Pınar Hoca yeni bir şey deniyor. İçinde elma, mango, yulaf ve tarçın var. Sıvı ama biz bunu sıvı olarak geçirebildik güvenlikten havalimanında. Mama gibi. Kıvamı yoğun tabii ki, içinde yulaf olduğu için. Şimdi bu neden sağlıklı? Bir kere meyve suyu aldığınız zaman kan şekerinizi hemen yükseltip sonra da vücut onu dengelemek için dip yaptırıyor. O yüzden mümkün oldukça meyve sularından kaçınıyoruz. Özellikle seyahat ederken. Çünkü çok kısa bir süre sonra bizi enerjisiz ve aç hissettiriyorlar. Vücuda da zarar veriyor. Ama böyle yulaf gibi içine bir daha uzun salınımlı karbonhidrat eklendiğinde birazcık daha dengelenmiş oluyor. Tarçın da var bu arada içinde. Yani hem sıvı hem de lif ihtiyacınızı hem de kısa süreli enerji ihtiyacınızı giderirken meyveyi de tüketmiş oluyorsunuz. %100 meyveli, şeker eklenmemiş, vegan, lifli bir pratik yolculuk tüketeceğiniz yiyecek.